Ha?
Bir taneymişler.
He?
İki tane.
Diğeri nerede?
Vallahi ikisine de attım. Biri düştü ama. Sen attın mı?
Ben bunu attım.
Onu da attım. Ben ikisine de attım. Neyse biri düştü, iki tane düştü.
Yapma be.
Vallahi iki taneymiş.
Hadi oğlum.
Burada kalsın bak gel.
Tamam tamam alsın. Allah Allah, diğeri nereye gitti?
Böyle gitti. İki tanemişler.
Ciddi misin?
Vallahi iki tanemiş.
Ben neden görmedim bile?
İkisine de attım yani.
Hadi oğlum burada. Hani aferin oğlum. Aferin oğlum hani. Tebrikler birader. Hadi bak.
Vallahi hocam. Sen bu. Tebrikler sana.
Sıkıntı yok.
Orada aferin.
Tamam tamam.
Hocam kuşlara yayılıyor.
Tamam.
Farkında mısın?
Evet.